Sevgili TV8 izleyenleri, 8'de Sağlık'ta şimdi konuğumuz uzman klinik psikolog Havva Tecer bizlerle. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz. Çok sağ olun. Evet, sizinle hep böyle güzel konular konuşuyoruz Havva Hocam. Böyle özgüvenle alakalı başlayalım. Özgüven eksikliği nedir?
Özgüven eksikliği kişinin yapabileceği işlerde bile kendisini yetersiz ve değersiz görmesi arka plana atma durumudur. Kişi olaylara karşı pasiftir ve çekimser davranır. Özgüven eksikliği yaşayan kişi korku ve kaygıları baskındır. Yani olumsuz yönde baskındır bu duygular. Bir işe başlamakta hep tedirgindir. Başaramayacağına dair inancı vardır. Bu özgüven eksikliği olmaktadır kişide.
Peki hocam, özgüven eksikliği çocukluktan mı gelir?
Çocuk ve ergenlik dönemi genellikle kişilik gelişiminin yoğun en güzel dönemidir. Yani en önemli dönemidir. Çocukta herhangi bir sıkıntı, ailenin yaptığı herhangi bir baskı, aşağılama, küçümseme, çocukta özgüven eksikliği yaşatabilmektedir. Bunun yanında genellikle fiziksel şiddete maruz kalması çocuğun, cinsel şiddete maruz kalması, sosyal açıdan çevresi tarafından şiddete maruz kalması çocukta yetişkinlik döneminde özgüven eksikliği olabilmektedir.
Hı hı.
Evet.
Peki dış görünüşün özgüvenle alakası var mıdır?
Evet, doğrudan bağlantısı vardır aslında.
Nedir? Hı hı. Biraz ondan bahsedelim.
Bunu hepimiz zaman zaman yaşamışızdır. Dış görünüşümüz, kılık kıyafetimiz düzgün olmadığı zaman hani
Kötü hissederiz kendimizi.
evet kötü hissederiz ya da hiç farkında olmadan bir ortamda arkadaşlarımızı gördüğümüz zaman davetlenince hani o ortama uygun olmadığımız zaman girmek istemeyiz. Bunu genellikle insanlar yaşar. Burada nedir? Gerçekten de özgüven kılık kıyafetli çok önemlidir. Giyim kuşamla çok önemlidir. Bunun yanında kilonun çok önemli olduğunu, nedir? Güzellik algısı her geçen gün maalesef değişiyor. Kişi bulunduğu bedenle olmak istediği beden arasında sıkışıp kalıyor. Ve kilo problemi yaşayan kişilerin de özgüvenlerinin eksik olduğunu genellikle görmekteyiz.
Evet. Peki hocam, özgüven eksikliğinde aile içindeki eleştiri ve kıyaslamaların olumsuz etkileri var mıdır?
Evet, özgüven eksikliği yaşayan yetişkin insanlarda da 30 yaşına, 40 yaşına gelseler de çocukluk yaşlarında ailelerin çok fazla kıyaslamasından dolayı, eleştirilmesinden dolayı, küçük düşürülmesinden dolayı kendisini ifade edemez kişi. İfade edemeyen yetişkinlik döneminde de içine kapanıp özgüven eksikliği oluşabilmektedir. Burada ailenin çok dikkat etmesi gerekir. Aslında çocukta herhangi bir olay özgüven eksikliğine neden olabilir. Hani net olaraktan sadece kıyaslamayla değil de çok dikkatli olunması gerekiyor. Ufak bir olay bile çocuğun yetişkinlik döneminde içine kapanıp kendini ifade edememesine neden olabilmektedir.
Evet.
Evet.
Peki hocam, bu özgüven eksikliği kişinin kendisindeki olumsuzluklara odaklanmasından dolayı mı kaynaklanıyor? Yani sebep...
Evet, genellikle görürüz özgüven eksikliği kişinin olumsuzluklara odaklanır. Ben yapamıyorum, ben edemiyorum, ben başaramıyorum. Bu sözlerini çok duyarsınız özgüven eksikliği olan kişilerde. Aslında o başarılı insanlar o istedikleri konuma bir anda gelmemişlerdir. Hiç kimseye bulunduğu konum altın tepsiyle sunulmamıştır. Burada kişinin bir durup düşünmesi gerekiyor. Durduk yerde hiç kimseye özgüven gelmez. Oturup kenara çekileyim, bir köşede durayım, bana da özgüven gelsin diye bir şey yoktur. Öncelikle bir kalkıp bir silkelenmesi gerekiyor. Bulunduğu ortamda elbette kişinin kendisinin de güçlü yanları, başardığı bir yanı vardır. Ne olursa olsun en basitinden diyelim ki çok güzel yemek yapıyordur.
Onu bulması lazım.
Bulunduğu ortamda başka özgüvenli kişiler kendilerinden bahsederken özgüveni düşük olan kişi kenara çekilir, tamamen siner. Çünkü korkar. Orada bir düşünmesi gerekiyor. Benim de güzel yanlarım var. En kötü ne olabilir? Kendini ortaya çıkardığın zaman en kötü ne olabilir? Bunu da sorması gerekiyor. Ben burada, benim de güzel huyum var, benim de yaptığım düzgün bir iş var.
Evet.
Bu sebepten dolayı kendini keşfetmesi ve farkına varması gerekir kişinin.
Kendini keşfetmeli. Evet. Peki hocam, şimdi hep özgüven eksikliği başarısızlığa yol açıyor dedik ya.
Evet.
Peki başarılı insanlar özgüven eksikliği yaşıyor mu?
Aslında her insanda biraz özgüven eksikliği biraz vardır. Hepimizde vardır. Fakat başarılı insanlar başarılı taraflarını daha ön plana çıkartırlar. Bakın 10.000 saat kuralı vardır demiştik bir alanda. Siz bulunduğunuz konumda başarılısınızdır sunum anlamında. Benim farklı bir konumda başarılıyımdır. Hepimiz aynı konuda başarılı olacağız diye bir kaide yoktur bu hayatta.
Evet.
Herkes aynı konuda başarılı olamaz. Burada o başarılı insan o başarılı seviyeye gelmek için ne emekler vermiştir aslında bilinmez.
Evet.
O ne çalışmaları vardır, ne büyük fedakarlıkları vardır.
Kesinlikle.
Burada kişinin kendine yakınıp da oturması, işte kendinde olman bir sorunu sürekli onunla birlikte depresif takılması yanlış. Çünkü başarılı insanların da var fakat o insanlar başarılarıyla daha da yükseltmeye, daha çok çalışmayla bu konuma gelirler. Daha çok yükseltirler kendilerini.
Hı hı.
Bu şekilde kişinin düşünmesi gerekir. Başarılı insanların da var. Benim de başarılı olabileceğim bir iş vardır diye kendini keşfetmesi gerekiyor. Biraz önce de dediğimiz gibi.
Evet. Özgüvenimizi yok etmeye çalışan insanlara nasıl davranmalıyız?
Evet. Genellikle bunu görürsünüzdür.
Güzel bir soru.
Belki biraz rakipsi ya da iş alanında da Görülür bu. Karşıdan mobbing uygulamaları patron çalışan ilişkisinde de görülür.
Hı hı.
Eğer ki kişi çok başarılıysa onu sindirmeye çalışırlar, bastırmaya çalışırlar. Burada karşınızda bir dik duruşunuz olması gerekiyor. Özgüven kazanmak için ben buyum. Cevap vermeniz gerekiyor. O kişi, karşıdaki kişi sizi sindirmeye çalıştığı zaman sizin güçlü duruşunuzu gördüğünde o da kenara çekilecektir. Fakat biz izin verirsek, üzerimize gelmeye kişilerin bizi sindirmelerine izin verirsek bu böyle devam eder. Onun için özgüveni eksik olan ya da özgüveni düşük olan kişinin dik duruşunun olması gerekiyor. Öncelikle kendisini tanıması gerekiyor ve güçlenmesi gerekiyor. Ve karşıdaki insanlar da bunu kabul ederler. Belirli bir süre sonra kabul etmek zorunda kalırlar zaten.
Yürüyüşü bile farklı oluyor değil mi özgüvenli
Tabii, kesinlikle.
Aynen öyle.
insanlar?
Duruşumuz da çok, duruşumuz, oturuşumuz, her şeyimiz aslında özgüvenin bir belirtisidir. Bunu politikacılarda da görürüz genellikle.
Vücut dili. Evet. Verimli ve düzenli çalışmak özgüveni artırır mı?
Verimli ve düzenli çalışmak özgüveni artırır ve %100 başarıyı getirir. Tabii ki illaki insanız, her konuda her başarılı olacağız diye bir kaide yok.
Tabii.
Fakat çalıştığımız konuda özgüvenimiz eksik olsa da yani sonunda başaracağımızı bilmemiz gerekir.
Evet.
Kişinin kendisine zaman ayırıp eksiklerini bilmesi gerekir. O eksiklerin üzerine gitmesi gerekir.
Evet.
Harika.
Çok güzel.
Peki özgüveni arttırmak için kişi neler yapmalı? Bu hepimiz için geçerli. Neler yapmalıyız?
Yeterli ve düzenli çalışması gerekir.
Hı hı.
Eksik olduğu konuları not alıp onların üzerine çalışması gerekir. Her neyse, eksik yanı neyse, her kişinin farklı eksik yanı vardır. Nedir? Kılık kıyafetinden mi rahatsız oluyor? Kendisi mesela bazı kişiler vardır, hani alışveriş yaparken çekinirler, kendilerine yakıştıramayan, bunu kendileri söylerler aslında, kimse kimseyi suçlamaz. Yanına çok değer verdiği, yardım edecek bir insanı alması gerekir. Dilinde mi bir sorun var? Bunun için eğitim alması gerekir. Yani kişinin yetersiz olduğu konuların üstüne gitmesi gerekiyor açıkçası.
Evet. Onları keşfedip.
Yetersiz, aynen onları keşfedip, çünkü kişi eğer ki bir kişiliği düz duruşu olmazsa özgüveni eksik olan insanların etrafına kimi görürsünüz? Bir düşünelim. Kimse toplanmak istemez. Çünkü derler ki kendine hayrı yok ki bize hayrı olsa. Ama dik duruşu olan bir insanın etrafında çok insan görürüz. Neden? Çünkü kendine yettiği gibi etrafına da faydası vardır.
Evet.
Onun için kişinin kendisini geliştirmesi ve dik duruşu olması gerekiyor. Bir kendini bilmesi gerekiyor. Kendini güçlendirmesi gerekiyor.
Hocam günümüzdeki gençler çok fazla sosyal medyacı oldular. Çok fazla özentiler olmaya başladı. Bu tür konular çocukları Özgüven eksikliği konusunda etkiliyor mu? Ki etkiliyordur mutlaka. Yani bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, elbette etkiliyor. Çünkü eğer ki özgüven problemi olan bir çocuksa zaten pandemi döneminde tamamen eve kapandığımızdan dolayı ne oluyor? Tamamen yalnızlaşıyor. Yalnızlaşan çocuklar ne yapıyor? Sosyal medyaya. Çünkü görünmezlik var orada.
Evet.
Oyunlar, girdikleri siteler tamamen kişi ki istediği aslında hayattır. Bu da ne oluyor? Olumsuz yönde etkiliyor. Sosyal medyanın olumsuzlukları özgüveni tetikliyor. Daha da çok
Evet.
pekiştirmesine yol açıyor maalesef. Burada aslında ailelere çok büyük iş düşüyor. Çocuğu o bilgisayar başından bir kaldırmaları gerekir.
İşte maalesef kaldırılamıyor hocam. O kadar kolay değil işte.
Evet, kolay değil, çok kolay bir durum değil. Fakat burada çocuğa baskı yapmadan, kızmadan, bağırmadan onun sevdiği illaki bir etkinliği vardır. Ailece katılacağınız spor veya başka, tabii ki sinema, başka yerler kapalı fakat ama ailece gidebileceğiniz, kendinizi izole yaşayabileceğiniz fakat çocuğun yalnız kalmasından daha iyidir bu.
Evet.
Onun eksik olduğu konuları anne babaların üzerine gitmesi gerekir. Üzerine gitmekle baskı yapmalarından bahsetmiyorum.
Hmm.
Çocuğu özgüvenini kazanacağı şekilde eğitilmesi gerekiyor, aktiviteler üretilmesi gerekiyor.
Aktiviteler üretmesi lazım.
Bu da çocukta kendine güvenmeyi, aile içerisinde güvenen çocuk zaten ileride hiç kimsenin yanında özgüven sorunu yaşamaz. Aslında biraz önce de dediğimiz gibi özgüven eksikliği aileden gelir.
Evet.
Ailenin dinlememesinden, anlamamasından, çocuğu yargılamalarından, kıyaslamalarından, küçük düşürücü konuşmalar yapmalarından kaynaklandığından dolayı ailelere yine de çok iş düşmektedir. Çünkü bazı hiç farkında olmadan kazanılan davranışı, olumsuz davranışı olumluyla değiştirmek gene ailelerin vazifesi olması gerekir.
Evet. Her şey bize düşüyor.
Evet, kaç yaşına gelirse gelsin çocuk, 18 yaşına, 20 yaşına geliyor mesela, kalabalık ortama girmek istemiyor, sosyal ortamlardan kaçınıyor. Çünkü yalnız başına yaşamaya çalışıyor.
Hmm.
Maalesef hayat böyle değil. Tek yaşamak gibi bir şansımız yok.
Yok, evet.
Maddi manevi her konuda kişilerle, insanlarla birlik olmamız gerekiyor. Bunu da çocuklarımıza eğitmek gerekiyor, öğretmemiz gerekiyor bu konuları.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Çok güzel hocam, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Rica ederim.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz uzman klinik psikolog Sayın Havva Tecer'di ve kendisi bize çocuklarda özgüven eksikliği nelere mal oluyor bunlardan bahsetti.
Bizden ayrılmayın.